Merhaba Mirelf ailesi. Umarız gününüz videolarımızdan daha iyi geçiyordur. Ben Elf Mirelf.
Ben de Kaptan Mirelf. Bugünkü videomuzun konusu Marvel bizim için nedir? Bundan bahsedeceğiz.
O zaman başlayalım.
Başlayalım. Önce sen başla.
Benim Marvel serüvenim, hatta genel olarak film ve dizilerle ilgili serüvenim Kaptan Mirelf'le tanışmamla oldu. Bunun birçok sebebi var elbette ama oldu neticesinde. O yüzden önümüze bakalım. İlk tanıştığımız zamanlar Kaptan film ve dizilerle neredeyse hiç tanışmamış olmama şaşırmıştı. Zaman zaman hala bilmediğim şeylere şaşırır.
Öyle bir şey yok.
Neyse, işte benim izleyebilmem için evindeyken hafıza kartına film ve diziler yükleyip benim telefonuma takardı. İlk tanışmam böyle oldu diyebiliriz ve bu çok kıymetliydi. O yüzden kaptanın bir kez daha teşekkür ederim. İşte daha sonra kaptanın en değerli gördüğü şeylerden biri olan Marvel'dan bahsetmeye başladı bana. Yanına ortak olmak istedim ve bunun için çabaladım hep. Ve sonrasında da kaptanın istediği gün geldi ve birlikte Marvel'a başladık. Bilmediğim o kadar çok şey vardı ki ve anlayamadığım. İlk film bittiğinde içimde tuhaf bir his vardı. Kaptanla yeni bir serüvene başlamak çok güzeldi. Ama onun gibi hissedemediğim için de çok üzülmüştüm.
Ben biraz Elf Mirelf'in üstüne gitmiş olabilirim. Çünkü <laughs> benim gördüğüm gibi görmesini istiyordum.
<laughs> Hayır ya.
Ayrıyeten de işte bildiğim bilgileri falan sürekli ona söylüyordum. Karakterlerin isimlerini falan. E tabii ki haliyle hiçbirini de değil de yani unutuyordu doğal olarak. En başta ben de hatırlamıyordum çoğu karakterin ismini falan.
Hı hı.
Sonrasından sevdikçe bu hale geldi işte.
Evet ama o zaten bana bunun normal bir durum olduğunu çok kez söylüyordu. Ama ben yine de üzülüyordum. Ama yine filmleri izlemeye devam ettik. Biraz biraz kafamda oturuyordu artık ve izlerken daha çok keyif alıyordum. Ama o his içimden hiç eksilmedi ve hatta aynı hisleri şu anda da taşıyorum. Ben Marvel'ı izledikçe birçok film gibi bir filmden daha fazlası olduğunu biliyordum. Ve artık bağlanmıştım. Hatta Kaptan'ın Kerem'le izlediği fragmanda hep tam şu sahnede tüylerinin diken diken olduğunu söylerdi. Ve defalarca izlemekten sonra benim de tüylerim diken diken olmuştu. Böylelikle her filmle daha çok bağlandım. Hatta sınıfta hiçbir bilgim olmasa bile Marvel kavgalarına girip Marvel savunuyordum. Bu bazen çocukça hissettirse de niyetimi biliyorum. Önce kaptan için çok değerli olan bir şeyi, sonra da kendimin de bağı olan bir şeyi korumaya çalışıyordum çünkü. Yıllar içinde Marvel'a olan sevgim, bağım gerçekten çok arttı. Marvel'ın benim için de yerini anladıysak bundan sonrası hepimiz için daha güzel olur. Söyleyeceklerim bu kadar.
Neden? <laughs> Sonlara doğru bir hüzünlü hava kapsadı.
<laughs> İçimi döktüm.
Kapsadı mı? <laughs> Kapladı.
<laughs> İçimi döktüm. <laughs> Teşekkürler.
Güzel güzel. Benim düşüncelerime gelecek olursak Marvel benim için de bunu açıklamak benim için biraz zor, hatta karmaşık.
Ve uzun diyeyim. Çünkü benim hayatımın farkına varmam filmlerle, dizilerle, hatta Marvel filmleriyle başladı. Tabii ki doğup büyüdüğümüz yer, arkadaşlarımız, ailemiz, yaşantımız da bununla ilgili. Ama asıl farkındalığı yaşamamı sağlayan şey izlediğim şeylerdi. Birçoğumuz hayatı farkında olmadan yaşıyor. Bunu biliyorum ve bazen her ne kadar farkında olsam da bendeki o farkındalık da gidip gelebiliyor. Çünkü hayatın akışına çok fazla kapılıyorum. Ama elimden geldiğince tekrar farkına varıp benim için neyin önemli olduğunu ve bir gün öleceğimi düşünüyorum. Bir gün öleceğim ve kimse, hatta ben bile yaşadığım çoğu kötü şeyi, sorunu hatırlamayacağım. Bu yüzden benim için değerli olan şeylere odaklanıp bu hayatı yaşamaya değecek şeyler yapmalıyım diye düşünüyorum. Sorunlar ve kötü şeyler de olması gerekiyor, orası ayrı. Sadece bugün şu an kafaya taktığımız o şeyleri düşünüp süzgeçten geçirince bana bir şey katmayacak olan çok fazla şey görüyorum. Hepsi birer tecrübe olacak, orası ayrı. Ama daha mutlu, daha güzel, daha değerli tecrübeler yaşamak varken neden bunları seçeyim ki? Film, dizi izlemek mesela. Videonun konusu bu olduğu için şimdi sadece filmlere, dizilere değiniyorum. Niye bu kadar da çok açıkladım? Çünkü film, diziler benim hayatımda çok çok önemli bir yere sahip. Bunu da <laughs> buradan anlamışsınızdır diye tahmin ediyorum. Nereden geliyor bu film dizi sevdası diye en baştan başlayacak olursak tabii ki izlemeye bayıldığım, hatta idol olarak gördüğüm Ben ten'le başladı her şey. Öğlenleri ana sınıfından çıkıp eve geldiğimde televizyonun karşısına geçip sürekli Cartoon Network izliyordum. Powerpuff Girls, Samurai Jack, Şirinler, Flapjack, Tom ve Jerry, Ben on vesaire bir sürü bir şeyi bayılarak izlerdim. Ama bir tanesi tabii ki hepsinden üstündü. O da Ben on. Başlıca hikaye olarak zaten çok fazla ilgi çekiciydi. Bunun yanında uzaydan bir saat düşüp süper uzaylılara dönüşüp kötü varlıklarla savaşmak hani mükemmel bir şeydi. Kaliteli kurgulanması falan da tabii ki benim hayal gücümü fazlasıyla etkiledi. Sonra büyüdüm ve tabii ki bu sırada Scooby-Doo, Ejderhanı Nasıl Eğitirsin, Süper Köpek Bolt, Johnny Test, Hero yüz sekiz, Sürekli Dizi, Ninjago, Mumya, Ben Efsaneyim, Arabalar vesaire gibi daha aklıma gelmeyen veya söyleyemediğim birçok dizi ve filmi izlemeye devam ettim. Hayal gücüm ve ben gelişmeye, karakterim oluşmaya devam ediyordu. Sonra ortaokul bitti ve yaz tatiline girdik. Tam da yaz tatilinin başladığı gün Kanal D'de ilk Avengers filmi vardı ve tam şu sahneydi. Daha fazla koyamıyoruz çünkü telif sıkıntısı var. Her neyse, burada bu film o kadar çok ilgimi çekti ki ben de araştırmaya başladım. İlk film, son film falan derken D C ve Marvel'ı küçüklüğümden beri biliyordum zaten ama iki ayrı şirket falan filan bu olayları bilmiyordum. Ben de Google'a D C versus. Marvel falan yazıyordum ve Kaptan Amerika İç Savaş filmi çıktı. Ben de izlemeye başladım ve Kara Panter'i Batman sanıyordum. <laughs> Çünkü D C ile Marvel filmi sanıyorum ben bunu. Ama diyorum ki kendi kendime Batman biraz daha farklıydı sanki. Bu işte bir terslik var. Sonra Batman olmayacağını düşündüm ve filmleri izleyip araştırarak olayların gerçek yüzünü öğrendim. Marvel sinematik evreni varmış ve bu evrenden bağımsız Marvel karakterleri, grupları ve bunların filmleri, dizileri varmış. X-Men, Defenders vesaire. Sonra bunları da izlemeye başladım ve içimi büyük bir heyecan kapladı.
O dönemler kendim için çok da kolay olmayan şeyler de yaşamaya başlamıştım. Sonra D C filmleri, Harry Potter, Hızlı ve Öfkeli, Transformers, Matrix, Karayip Korsanları gibi bir sürü filmleri ve hayatımda ilk defa izleyeceğim yabancı dizileri izlemeye başladım. The Hundred izlediğim ilk yabancı diziydi bu arada. Oralardan da çok şey öğrenip karakterimi oluşturmaya devam ettim. The Walking Dead, Ölmek İçin on üç Sebep gibi dizileri de arka arkaya izlemeye başladım. Ve bu süreç ailemin bir parçası olan Kerem'le birlikte bir süre film yorumlayarak, bekleyerek, teoriler kurarak devam etti. O zamanlar dokuzuncu sınıftık ve bir gün bu işlerden ilerleyip daha çok Barış Özcan gibi bir kanala sahip olup, yani onun gibi bilgi olup, o üslupla olup, filmleri anlatıp çıkardığım dersleri insanlarla paylaşmak istedim. Bunları hayal ettim. Çünkü hayatımın farkına varmaya başlamıştım. Varoluşsal sorgulamalar içerisine girip kendimi tanımlamaya başladım. Kimim ben, ne yapıyorum, hayatımın amacı ne gibi şeyleri düşünmeye başlamıştım. Bütün bu sorulara tek tek cevaplar bulmayı denedim. Bunları film dizilerle ve insanlarla birlikte, yani yaşadığım şeylerle yapmaya başladım. Hayattaki en önemli şeyin doğru olan şeyi yapmak olduğuna ve hayatımı buna adamaya karar verdim. Tabii ki insanlarla birlikte. O dönem için arkadaşlarım vardı evet, ama yine de yalnız hissettiğim, yalnız kaldığım bir dönem oldu ki hepimizin de olmuştur zaten. Her zerresini hissettiğim ve yalnızlığın aslında bana güç verdiğini anladığım bir dönem oldu benim için o. Beni öldürmeyen şey beni güçlendirir dediğim bir dönem oldu. Bu şekilde olgunlaşmaya başladığımı ve şu anda karakterimin daha baskın olduğunu düşündüğüm özelliklerimin geliştiğini fark ettim. Ve bütün bu farkındalık zamanında birçok şey izliyordum. Evet, ama en çok da Marvel izleyip oradan yaşanan olaylarla kendi hayatım arasındaki olaylar arasında bağ kuruyordum. Ve böylelikle ne yapmam gerektiğine, ne yapmamam gerektiğine ve kim olmam gerektiğine karar veriyordum. Benim en kararlı, en iyi hissettiğim dönemdi. Çünkü bir amacım vardı, yaşanan olaylara ne tepki vereceğimi biliyordum ve acıyı güce dönüştürüyordum. Ardından filmlerle aram biraz açılmaya başladı ve araya başka sorunlar girdi. Bazı şeyler ağır bastı. O en başta söylediğim hayatın akışına kapılmaya başladım. Doğru olan ne, bunu zamanla görememeye başladım. Ama hiçbir zaman vazgeçmedim ve içimde bir şeyler bu yanlış dediyse doğru olanı yapmaya çalıştım. Bunun farkında olduğum için de içimde hala o ateşin olduğunu biliyordum. Sadece sürekli doğru anın gelip beni tekrar iyi hissettirip eski günlerdeki gibi tamamen iyi yapacağını düşündüm. Bilin bakalım ne oldu? O an hiçbir zaman gelmedi. Bunun üzerine kavga olayları yaşadım. Hayatıma birileri girip çıktı. Aile işleri her zamanki gibi karışmaya devam etti ve asla aklıma gelmeyen o pandemi dediğimiz korona dönemi geldi. O döneme girmeden hemen önce de Elf Mirelf'le tanışmıştık. Sonra sürekli bugün o gün olacak deyip kendimi şartlayıp bir şeyler yapmaya çalıştım. Ama bu da bende eski sorunlarla birlikte birçok psikolojik problemin ortaya çıkmasına neden oldu. Yani takıntılarıma sebep oldu. Ama yine de doğru olanı yapmaktan vazgeçmedim. Hata yaptım evet, ama yine de vazgeçmedim. Sonra oyunlarla, yalnızlıkla birlikte kimi zaman çok gülerek, kimi zaman çok üzülerek ama yine de umutlu bir şekilde hayata devam ettik.
Elf Mirelf hep yanımda oldu. Benden vazgeçmedi. Sonrasında öyle veya böyle diğer arkadaşlarım da, ailem olan insanlarla da bir şekilde iletişime geçip doğru olanı yapmaya çalıştım. Ki onlar da aynı şekilde. Sorunlar oldu ama artık bir daha asla birbirimizden vazgeçmeyeceğimizi anladım. Öyle veya böyle üniversiteye geldik ve ben bu süreçlerde eskisi gibi film dizi izlemiyordum. Yaklaşık bir üç senedir falan. Bu da benim sanki bir yarımı çıkarıp bir kenara koymam gibi bir şeydi. İzlemek istiyordum ama belki de kendimle yüzleşmekten korkuyordum. Bu yüzden de asla istediğim şeyleri veya eskiden çok sevdiğim şeyleri izleyemedim. Beni ben yapan, bana yön gösteren şeylerden uzak kaldım. Şimdi diyeceksiniz ki lafı neden bu kadar uzattın? Çünkü başıma gelen her şeyin birbiriyle bir bağı var. Ben film dizilere ihtiyacım olduğunu düşünüyordum hep. Sanki onlarsız bir şey yapamazmışım gibi geliyordu. İzleyemiyordum ve bunu aşamıyordum da. Peki bütün bunları ne değiştirdi? O beklediğim doğru an hiç gelmedi diyordum ya. Evet, doğru, hiç gelmedi. Onu ben yarattım. Bir gün Elf Mirelf'le Anka Kafe'de otururken yılların ne çabuk geçtiğini fark ettik ama gerçekten fark ettik. Kalbimin üstüne bir şey saplandı ve bir ağırlık çöktü. Çünkü en başından beri kaçtığım şeylerden en büyük olanı buydu. Zamanın geçip gitmesi ve geçen o bütün sürenin sanki benim için boş geçmiş olması. Gerçekten o an çok büyük bir acı ve hüzün yaşadık. Bunu sizlerin de yaşadığının farkındayım çünkü sosyal medyada sürekli bunu görüyorum. Hani en son iki bin on sekizdeydik, en son iki bin on dokuzdaydık. Sanki hala iki bin yirmiymiş gibi geliyor insanlara ama iki bin yirmi dört geldi. Bazen hala düşününce yine çok acı geliyor. Zaman çok boşmuş gibi geliyor. Boş geçmiş gibi geliyor daha doğrusu, özür dilerim. Ama hiç de öyle olmadı. Yaşadığınız şeyleri biraz düşünmeye çalışırsanız eğer aslında dolu geçtiğini fark edersiniz. Ve eğer o zamanlar olmasaydı şu an bu bilinçte olamazdık. Hani üzülüyoruz ya. Bu aslında bizim için iyi bir şey olabilir. İlerleyen yaşantımızda, şu anımızda daha anlamlı, daha değerli şeyler yapabiliriz bu sayede. Ve bizim için de bütün bu acı bununla yüzleşmemize sebep oldu. Aslında öylece geçip gitmediğini, birçok şeyi yaşadığımızı fark ettik. İşte az önce de söylediğim gibi. İlk defa hayatımda doğru kişiyi bulduğumu hissettim. İlk defa gitar çaldım. İlk defa arkadaşlarımla yolculuğa çıktım. Ve o yolculuğun sonu sinemada Spider-Man No Way Home'da bitmişti. İlk defa ailemi bulmuş gibi hissettim. İlk defa böyle bir dönem geçirip böyle acılar çektim. İlk olmasını boş verin. Arkadaşlarımla birlikte P U B G oynadım, YouTube'a atıldım, Valorant oynadım. Arkadaşlarımla eğlenceli vakitler geçirdim. Mangal yaptık, yıldız kaymasını izledik. Kütüphanede derslere çalıştık. Bazen çalışmadık da. <laughs> Sınavlara girdik. İşte ailemizle kavgalar yaşadık. Hayatı sorguladım. İşin içinden çıkamadım. Sonrasında çıktım. Derken, derken, derken bugüne geldim işte. Ve bütün bunların olma sebebinde filmlerin etkisi çok çok büyük. Bu yüzden bunları anlatıyorum. İlk başta da dediğim gibi her şeyin etkisi var evet ama hayatımın farkına varmak bambaşka bir şeydi. Bu yüzden Marvel her ne kadar batırırsa batırsın benim vazgeçilmez bir parçam olacak. Harry Potter, Yüzüklerin Efendisi, The Walking Dead, How I Met Your Mother, Friends, Wonder, Esrarengiz Kasaba, Bunların hepsi benim vazgeçilmez bir parçam olmaya devam edecek. Bunu bir yerde okumuştum ama neresiydi tam hatırlamıyorum. İnsanın doğduğu iki gün vardır. Bunlardan birisi dünyaya geldiği gündür. Bu hepimizde var. Diğeri ise dünyanın, hayatın farkına vardığı gündür. İşte bu hepimizde yok. Hayatımın farkındayım ve her geçen gün daha da farkına varmaya çalışıyorum. Doğru olanı yapıp kendimi geliştirmeye, daha kötüsüne hazırlanmaya çalışıyorum. Ve bütün bunları yaparken de hayatın tadını çıkarmaya çalışıyorum. Ve elimden geleni yaptığımı da düşünüyorum. Böyle bir video yapmayı uzun zamandır istiyordum ve işte buradayız. Bu kanalda sadece film dizi değil, kendi yaşantımızdan bir şeyler paylaşıyoruz aslında. Ve sizin de yaşantınızdan bir parça bulacağınızı düşünüyoruz. Bu sayede birbirimizi daha iyi anlayıp, daha çok empati yapıp, mutlu bir hayat yaşayabileceğimizi düşünüyoruz. İlla ki hatalar yapmaya devam edeceğiz. Hayat zaten bu şekilde ilerleyecek. Önemli olan bu hatalarla ve hayatımızdaki o güzel şeylerle ne yapacağımızdır. Bu videoyu izliyorsanız eminim size de söylenmiştir. Çocuk filmlerini izlemeyi bırak. Kaç yaşına geldin? Çizgi film izliyorsun hala falan filan. İşte o çocuk filmleri bugün beni buraya getirdi ve beni ben yaptı. Şuna da değinmek istiyorum. Zaten çok küçük bir kanalız ve izlenme gibi bir kaygımız yok. Sadece kendimiz olup burada sizlerle birlikte olmak istiyoruz. Çünkü insanlara, yani sizlere ulaşıp hem kendimizi daha da olgunlaştırmak, geliştirmek istiyoruz. Hem de bizim gibi olanlara ulaşıp birlikte olup şu kısacık veya kocaman hayatımızı daha anlamlı yaşamak istiyoruz. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Teşekkür ederiz. Filmden nerelere geldik? Şimdi birbirimizi daha iyi anladığımızı düşünüyoruz sevgili Mirelfler. Marvel, D C veya diğer film diziler bizim için ne ifade ediyor kendimizi açıkladığımızı düşünüyoruz. Hem merak ettiğimiz için hem de videonun başından beri bahsettiğimiz birçok sebep yüzünden yeni bir maratona başlıyoruz. Bir sonraki videoda bununla ilgili olacak. Marvel filmlerinin hepsine en başından başlıyoruz. Ve sonraki videoda da bunun sıralaması olacak. Daha sonra da o sıraya göre bütün film dizileri izlemeye çalışacağız. Tabii ki kanal sadece bundan ibaret olmayacak ama onları da elimizden geldiğince düzenli bir şekilde izleyip kanalda yorumlamaya çalışacağız. Eğer siz de bizimle izleyip yorumlamak isterseniz Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Linki açıklamalar kısmında da bulabilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere Mirelf ailesi.
Hoş kalın.
Hoşça kalın.
Whatever it takes.